Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün Tavuskuşunun Şikayeti masalını dinliyoruz. Şşş. Tavus kuşu çok mutsuzmuş. Son günlerde yüzünün güldüğünü gören yokmuş. Deve kuşu bunun nedenini sormuş. Tavus kuşu ağlamaklı bir sesle, "Ormanın en çirkin sesli kuşu benim, nasıl güleyim?" demiş. Deve kuşu hayretle, "Şu dediğine bak, kuyruğunda bin bir renk dans ediyor. Sana bakınca gözlerim kamaşıyor. Sahip olduğum bu güzelliği görmüyorsun da sesinin çirkinliğine mi üzülüyorsun?" diye sormuş. Tavus kuşu sanki onu duymamış gibi şikayetini sürdürmüş. "Şu bülbülün sesine bak, o şakıdıkça herkes onu dinliyor. Beni dinlemek isteyen yok." Deve kuşu, "Hepimizin özellikleri farklı," demiş. "Bak, ben uçamayan bir kuşum. Fakat upuzun boynum sayesinde tehlikeleri sezebiliyorum. Peki ya diğer hayvanlar? Karga habercidir, kartal savaşçı, kırlangıç çeviktir, serçe ise ürkek. Hepimiz aynı olsaydık yaşam çok sıkıcı olmaz mıydı?" Tavus kuşu deve kuşunu dinleyince ona hak vermiş. Kuyruğundaki birer elmas gibi parlayan renklere bakarak neşeyle şarkı söylemeye başlamış. Sesinin çirkinliği yüzünden artık hiç üzülmüyormuş. Hepinize iyi geceler diliyorum. Lütfen evinizde olun. Görüşmek üzere.